Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki gündem karışık. Her gün başka bir savaş gündemiyle ilgili haberler çıkıyor, karşımıza çıkıyor. Bu da herkesi tabii ki endişelendiriyor. Ama önce anlatmaya başlamadan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz artık duymayan kalmadı. Avrupa'da savaşla ilgili uzun zamandır alarm zilleri çalıyor. Ama son zamanlarda bu daha da arttı. Özellikle şimdi arttı. Özellikle de hem Almanya'nın bunun için milyar euroluk borç planı hem de Rusya'nın Eylül ayında Belarus'ta yapacağı geniş çaplı Zapad tatbikatında 13 binden fazla asker, nükleer füzeler olması nedeniyle bu durum zaten gergin atmosferde daha da endişe yaratıyor. Ve zaten Operasyon Deutschland planı Almanya'nın NATO'ya destek sağlamak ve kritik altyapıyı korumak için nasıl hareket edeceğini, özellikle Rusya'nın 5 yıl içinde NATO'ya karşı savaş açabilecek kapasiteye ulaşması nedeniyle bu plan geliştirilmişti. Savunma Bakanı Boris Pistorius da yaptığı açıklamalarda Almanya'nın 2029'a kadar savaş için hazır olması gerektiğini sürekli olarak vurguladı ve sadece Bundeswehr'nin değil, toplumun da buna hazır olması gerektiğini belirtti. Ben de bunu defalarca kendi paylaşımlarımda da söyledim. Tabii ki kendi fikrimi söylemedim. Bu açıklamaları hep dile getirdim. Yani halkı doğrudan savaşa karşı önlem almaları için seslendi Boris Pistorius, Savunma Bakanımız. Ve şimdi son olarak sivillerin de örgütlenmeleri, önlem almaları gerektiğiyle ilgili dikkat çeken açıklamalar yapıldı. Açıklama Bavyera'dan geldi. Bavyera Sağlık Bakanı Judith Gerlach, "Sağlık sistemimiz savaşa hazır olmalı" dedi. Ve sadece askeri yapılardan bahsedilmemeli diyerek personel sıkıntısı yaşanacağı için sağlık kurumlarının desteklenmesi için sivil hizmetlere dikkat çekti. Yani Alman ordusu kadar sağlam bir sağlık sistemi de önemlidir dedi. Tabii ki haklı, yani haksız da sayılmaz. Düşündüğümüzde şu an savaş yokken ülkede bu kadar sağlık sistemi krizi yaşanıyor. Hastalar sıra bekliyor. Özellikle belirli alanlarda hastalar yatış bile yapamıyor. Ya başka şehirlere gönderiliyor ya da eve gönderiliyorlar. Zaten randevu bulunmuyor. Hastanelerde yatak yok. Yani yatak yok derken mevzu aslında yatak değil. Mevzu o yatan yatakta yatan hastaya bakması gereken hemşireler, doktorlar yok. Yani bir savaş durumunda sağlık sistemi ne kadar yeterli olabilir bu durumda? Tabii ki olamaz, tabii ki çok yetersiz. Bu konuda Almanya'nın gerçekten zayıf olduğunu düşünüyorum. Uzun yıllardır bu sorunla karşı karşıyayız ve gittikçe artıyor ama henüz bir şey yapılmadı. Gerlach da bu düşüncelerimi zaten destekler nitelikte şunu söylüyor. Barış zamanından çok daha fazla insana bakabilmeliyiz. Tabii ki yani barış zamanı im Frieden. Şu anki durum, şu anda savaş yok. Şimdi bakamıyorsak savaş durumunda nasıl bakacağız? Tabii ki bunun herkes farkında. Sizler de farkındasınız, ben de farkındayım. Bakan da farkında. Bakalım ne Bakalım ne zaman harekete geçecek siyasetçiler, politikacılar. Şöyle bir gerçek var. Devletin elini çabuk tutması lazım çünkü bu bugünden yarına değişecek bir şey de değil. Yani nasıl ki silah alınır ama asker bulunması daha zorsa ilaç bulunur ama doktor kolay bulunmaz. Ya da diğer sağlık sektöründe çalışanlar, hastaneler, yataklar, doktorlar oldukça yetersiz diyebiliriz. Ve Gerlach çözüm olarak Avrupa Birliği'nin federal hükümet ve eyaletlerin hep birlikte çalışması gerektiğini ve ilaç üretimi arttırmalı dedi. Ve şimdi Bavyera'da hareketlilik başladı. Hastanelere acil durum planlarınızı bildirin talimatı gitti. Yardım kuruluşları hemşirelik personelini destekleyecek ekipler yetiştiriyor. Askerlik konuşulacaksa sivil hizmet de masada olmalı diyor Gerlach çok haklı olarak. Şimdi diğer güncel dikkat çeken açıklamalara da değinmek istiyorum bu konuyu konuşmuşken. CDU-CSU'nun güvenlik uzmanı Johann Wadephul dün silahlanma ve altyapı için 1 milyar euroluk paket üzerinde varılan anlaşmayı memnuniyetle karşılayarak resmen şunu söyledi. Herkes tehlikenin ne olduğunu farkında. Bu anlaşmanın demokratik bir merkezde olmasına ve tarafların tehlikeyi bildikleri için hemfikir olduklarına dikkat çekti. Ve şunu da ekledi. Putin'in acımasızlığını görmek isteyen herkes Ukrayna'ya gitmeli. Rusya'yı bir savaş ekonomisine dönüştürdü. Buna teslim olmak istemeyen herkes bizim istediğimiz şekilde tepki vermeli dedi. Wadephul bundan 2 hafta önce de Almanya'nın hibrit savaş tehditlerine karşı daha iyi, Rusya'nın cyber saldırılar ve dezenformasyon gibi yöntemlerle Avrupa'yı istikrarsızlaştırmaya çalıştığını savundu. Bu yüzden de Gerlach da bunu söylemişti. Bilişim altyapılarının güçlenmesi gerektiği, yani fiziksel olarak savaş başlamamış olsa da başka alanlarda savaşlar, stratejiler gerçekleşiyor. Bunu kimse inkar edemez. Friedrich Merz'in açıklamaları zaten hep bu yönde biliyorsunuz. Geçen haftalarda X platformunda aynen şu şekilde yazdı. Rusya tehdidi kapımızda, hazırlıksız yakalanmamalıyız. Şimdi bazıları şunu diyecek, şunu düşünecek. Almanya tedbirli bir ülke. Planlı programlı bir ülke. O yüzden her ihtimale karşı önlem alıyorlar, işte abartıyorlar gibi gibi şeyler. Ama ülkenin başına geçecek olan bu isim bu kadar net olması, açık açık savaş hazırlığına başladık demesi sadece bir önlem niteliğinde olabilir mi? Sizce bu kadar üst üste açıklamalar normal mi? Devam ediyorum, devamı da var. Savunma Bakanı Boris Pistorius 5 Mart'ta Berlin'de yaptığı bir konuşmada Rusya'nın hibrit savaş taktikleri her geçen gün artıyor. Buna karşı Bundeswehr'yi modernize etmeliyiz dedi. Baltık Denizi'nde kesilen denizaltı kablolarını sabotaj olarak nitelendirmişti ve bu olay onun acil durum hazırlıklarına verdiği önemi daha da arttırdı. Güvenlik uzmanı Carlo Masala da geçen hafta Welt'teki yazısında buna dikkat çekti. Almanya, Rusya'nın hibrit tehditlerine karşı hem askeri hem sivil düzeyde hazırlık yapmalı dedi. Ve yine geçtiğimiz haftalarda Federal Meclis Savunma Komitesi Başkanı Strack-Zimmermann, Almanya'nın savunma uykusundan uyanması gerektiğini sert şekilde ifade etti. Acil durum planları tozlu raflarda kalmamalı diyerek somut adımlar çağrısında bulundu. Bu da yine işin ciddiyetini gösteriyor bir nevi. İçişleri Bakanı Nancy Faeser ise sivil savunma planlarımızı güncellemeli ve vatandaşlarımızı olası krizlere hazırlamalıyız dedi. 2024 Aralık ayında 3 gün stok önerisi yapmıştı. Ben de bunun içeriğini yapmıştım. Hatta kısmen tepkiler almıştım ama bunu ben söylemiyorum. Bunu yetkililer söylüyor. O paylaşımda da söyledim. Siz hazırlığınızı yapın, stoklarınızı yapın, bodrum katlarınızı, kilerlerinizi boşaltın, yer açın. Umarım gerçekleşmez. Ve son olarak gelelim en ama en dikkat çeken, en doğal, en gerçek açıklamalardan birine. Askeri tarih uzmanı Profesör Dr. Sönke Neitzel, Savaş Araştırmaları Kürsüsü Başkanı, dünyaca tanınan önemli bir Alman askeri tarihçisi tam da şunu söyledi. Bu yaz özgürce, savaşsız, huzurlu geçirdiğimiz son yaz olabilir dedi. Ve bunu Alman Devlet Televizyonu'nda söyledi, Markus Lanz'ın programında. Yani aslında burada bu şekilde hareket edilmesi gerektiğini hatırlatıyor. Sanki son rahat yazımız gibi düşünüp tedbirli olunması gerektiğini söylüyor. Profesör Neitzel, Almanya'nın sivil ve askeri altyapısının savaş riskine hazır olmadığını, yani herkes gibi o da bunu söylüyor, hatta çok zayıf ve yetersiz olduğunu sıkça vurgulayan bir isim zaten. Özellikle de Rusya'nın Eylül ayındaki tatbikatının sadece bir tatbikat olmadığına dikkat çekti. Kendisi 3. Dünya Savaşı çıkacağını düşünmediğini belirtiyor ama Rusya'nın Avrupa'yı test edeceğini, sınırlı da olsa saldırılar yaparak Avrupa'nın gücünü ölçeceğini söyledi. Ve Avrupa'nın da kendini savunamayacağını algısının son yıllarda daha güçlendiğini de ekledi. Haksız da sayılmaz, yani gerçekler, rakamlar ortada. Hiçbir şekilde hiçbir hazırlık yapılmamış, ne toplum tarafından, ne kurumlar tarafından, ne askeriye tarafından, ne sağlık sektörü tarafından. Alman Genelkurmay Başkanı Carsten Breuer da Rusya'nın 5 ile 8 yıl içinde NATO'ya karşı savaş açabilecek kapasiteye ulaşabileceğini söyledi. Ve Almanya'nın da bu süre zarfında savunmasını güçlendirmesi gerektiğini belirtti. Yani o da belirtti. Yani aslında herkes bunu belirtiyor. Dediğim gibi artık politikacılar ciddi adımlar atmalı ve hızlı adımlar atmalı. İstihbarat şefi Bruno Kahl ise geçen hafta Ukrayna'daki savaş 5 yıl daha devam ederse Avrupa daha güvenli olacak dedi. Yani şunu demeye çalıştı, şöyle diyebiliriz. Rusya zamanla yıpranacak ve Almanya güçlenmek için zaman kazanacak. Almanya 2025'te Avrupa Birliği'nin acil müdahale gücünün Ana unsuru olmaya taahhüt etmişti. Bu 2022'de yapılan bir vaatti. Bu Rusya ile olası bir çatışmada Almanya'nın lider bir rol üstlenebileceği beklentisini de arttırıyor. Tabii ki zaten Avrupa'ya bakacak olursak Almanya'dan daha fazla öne çıkan bir ülke yok herhalde. Herhaldesi fazla her alanda yok. Ancak Donald Trump'ın tutumu her şeyi değiştirdi. Ukrayna barış görüşmelerinde Avrupa'yı dışlaması, Avrupa Birliği'nin Amerika'yı mahvetmek için kurulduğunu söylemesi gibi şeyler de Amerika'nın olası bir durumda Avrupa'nın yanında olmayacağı tartışmalarını alevlendirdi ya da bu düşünceleri arttırdı. Tabii ki doğal olarak zaten Avrupa kendi başına bir güç oluşabilir. Neden Amerika'ya güveniyoruz? Neden onlar çekilirse biz gücümüzü kaybederiz düşüncesinde oluyoruz? Niye başkalarına bağlı oluyoruz ya da gücümüzü başkalarına bağlıyoruz? Bazı tabirler vardır. Herkes başının çaresine bakmalı. Kimseye güvenmeden, kimseye güvenmeden kendi önlemlerimizi almalıyız. Ki Almanya gibi Avrupa güçlü bir kıta, bir birlik, bir ülke Almanya için. Almanya'nın 2. Dünya Savaşı sonrası toparlanmasından en büyük dış destek ABD'den gelmişti. Evet, o zamanlar Marshall Planı olarak bilinen ekonomik yardım programı kapsamında ABD mali destek sağladı ve yaklaşık 1,4 milyar dolar, yani Almanya'nın kalkınmasında Amerika büyük bir rol üstlendi. Ama şimdi günümüzde geldiğimiz noktada Ukrayna meselesi bir anlamda tüm dengeleri değiştirdi. Yani Almanya savunma harcamalarını artırarak askeri kapasitesini güçlendirme yolunda büyük adımlar artık atmak zorunda, atmaya da başladı. NATO hedefini aşan Almanya 100 milyar euroluk özel fonla orduyu modernize etmeyi planlıyor ve hükümet güvenlik tehditlerine karşı hazırlıklarını hızlandırıyor. Özellikle askeriyeye ve altyapıya, savunma sanayine ayrılan bütçenin rekor seviyeye ulaşması, ülkenin olası bir savaş krizine karşı hazırlıklı olması bir anlamda oldukça önemli. Ve sonuç olarak Almanya'nın savaş risklerine karşı alacağı tedbirler ve izleyeceği diplomatik yol gelecekte güvenliğimizi şekillendirecek. Ve bu gelişmeleri takip etmek, hazırlıklı olmak ve doğru adımlar atmak her zamankinden daha önemli şimdiki bu zor süreçlerde, bu riskli süreçlerde. Siz de lütfen görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.